Sizce de çok sevimli değil mi? Tebessümüne bakılırsa çok seviyor resim çizmeyi. Ben de çok severdim. Ama o çocuk kadar değil. Çünkü onun hayalleri var. Ve benim ressam olmak gibi bir hayalim yoktu. Ama onun var. O özel bir çocuk. Aslında her çocuk özeldir. İşte tam olarak bundan bahsediyorum. Basit bir resimle başlayıp ileride büyük bir ressam olabiliyorlar. Ya da bir avuç pamuğun içine fasulye ekme gibi deneylerle başlayıp ileride bilim adamı olabiliyorlar. Onlar çocuk ama senden, benden, bizden farklılar. Onların hayalleri var. Bu da bir çocuk ama size göre sıradan bir çocuk. Anlayın artık. Hiçbir çocuk sıradan değil. Onların bir geleceği ve geleceğinin güzel olması için idealleri var. İlla doktor, öğretmen veya avukat olmak zorunda değiller. Bir ressam, müzisyen veya sporcu olabilirler. Onların hayallerine karışmayın artık. Çünkü onlar geleceğini sizden daha iyi belirler. Kendinizi onların yerine koyun. Sizce sizin hayallerinize karışmaları hoşunuza gider miydi? Belki de karışmasalardı şu anda çok farklı bir yerde olabilirdin. İki kere iki dört eder. Sen ona beş desen olmaz. İmkansız bu. Şarkı söylemeyi seven, müzisyen olmak isteyen bir çocuğa matematik öğretemezsin. Böyle bir şeye hakkın yok ki senin. Bir dakika ya. Bu benim. Daha yaşım on dörttü. O günü çok iyi hatırlıyorum. En yakın arkadaşımla kısa film çekmeye çalışıyorduk. Benim hayalim de yönetmen olmak. Çocukluk işte. Çocukluk işte deyip küçümsemeyin. Çünkü yönetmen olmak, kısa film çekmek benim hayalimdi. Siz şu anda benim gelecekteki halimi merak ediyorsunuz değil mi? Etmeyin. Zaten beni gördünüz. Şu anda izlediğiniz filmin yönetmeni benim. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim.